Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sâd. Bu Rabbinin kulu Zekeriyya'ya olan rahmetini anmadır. Bir zamanlar o Rabbine gizlice içinden yalvarmıştı. Şöyle demişti: Ey Rabbim! Şüphesiz artık öyle bir durumdayım ki benim kemiğim zayıflayıp gevşedi ve başımın saçı bembeyaz alev gibi tutuştu. Sana dua etmekle de ey Rabbim hiçbir zaman bedbaht olmadım. Gerçekten ben arkamdan yerime geçecek varislerden endişedeyim. Karım da kısır bulunuyor. Onun için katından bana bir çocuk ihsan et. Ki bana da mirasçı olsun. Yakup ailesine de mirasçı olsun. Rabbim, onu sen rızana kavuştur. Allah şöyle buyurdu: Ey Zekeriyya! Şüphesiz biz sana Yahya isminde bir oğlanı müjdeliyoruz. Bundan önce ona hiçbir adaş yapmadık. Zekeriyya, Rabbim karım kısır, ben de son derece kocamışken nasıl oğlum olabilir dedi. Allah şöyle dedi: Dediğin gibidir. Fakat Rabbim buyurdu ki, bu işi yapmak bana kolaydır. Nitekim bundan önce seni yarattım. Halbuki sen hiçbir şey değildin. Zekeriyya şöyle dedi: Rabbim, bana alamet ver. Allah, senin alametin sapasağlam olduğun halde üç gün üç gece insanlarla konuşamaz hale gelmendir buyurdu. Nihayet bir gün konuşamayınca mihraptan kavmine karşı çıktı ve onlara sabah ve akşam Rabbinizi tesbih edin diye işaret etti. Sadakallahu lazim.